Biraz bana yakın oynayın, tamam mı? Onlara üç beş tane çalacağım ben. Şimdi.
Sevdi şu gönlüm sevdi, birini sevdi.
Aşkı gördünüz mü?
Hiç aşk nedir bilmezdim, başıma gel.
Göksu Kadın elleri göreyim mi?
Çok seviyorum, çok seviyorum. Allah'ım, Allah'ım, çok seviyorum.
Çocuklar içeriye girmeyin. Şimdi.
Aşığım ben, aşığım, deli gibi aşığım. Vuruldum bir güzele, can evimden vuruldum. Aşığım ben, aşığım, deli gibi aşığım. Vuruldum.
Nerede bu akrabalar, biraz tempo lütfen. Bayanlar bak benim gibi Göksu Kadın.
Can evimden
Lütfen ama kızım içeriye girme, çık bakalım dışarıya lütfen. Bak oraya, pembeliğe bak, onları dışarıya al lütfen. Nerede? Çocuklarla ilgilensin. Siz devam ediyoruz. Gelin hanım damat ben değiştireceğim. Devam edin lütfen. Anneler çocuklarını yanlarına çağırabilirler mi lütfen?
Alev alev içim yanıyor. Bir gün görmesem seni dünyam duruyor.
Şimdi.
Çok seviyorum, çok seviyorum. Allah'ım, Allah'ım, çok seviyorum.
Beraber söyleyebilir miyiz? Göksu lütfen. Aşık.
Aşığım ben, aşığım.
İşte bu be.
Aşığım.
Haydi gönül hanım.
Vuruldum bir güzele, can evimden vuruldum. Aşığım ben, aşığım, deli gibi aşığım. Vuruldum bir güzele, can evimden vuruldum.
Nerede bu Göksu? Aşığım ben. Bunlara alkış yok mu?